Kızlar! Kalkın! Kalk, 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 kalk! Ay, enerji!
Kalksana. Ya tamam stres yapma. Sınav yeri yakın zaten.
Kalk dedim, hadi! Hadi kalk. Kalk.
Yaren abla sana uğur öpücüğü vermeye geldim.
Aşkım benim, ben de bir şey eksik diyordum.
Gel bakalım.
Sınavda dua edeceğim sana.
Balım benim, teşekkür ederim.
Aa, Eda nerede? Senin sınav stresi çatlağı da uyutmamış herhalde.
Stres falan yok, okunmuş şeker var.
Ne yaptın sen mi okudun üfledin yoksa?
Sen bir git elini yüzünü yıka, benim de dua lazım bozdurma. Hoca okudu, ben üfledim. Al bakalım.
Sana inanmıyorum Eda, sabahın köründe uğraştığın şeye bak.
Hoppa.
Harikasın sen ya.
Abartma canım. Dua ettik alt tarafı.
Abartma mı? Eda, gerçekten iyi ki varsın. Özellikle de bugünümde, bu en heyecanlı, en büyük günümde iyi ki varsın. Tamam, tamam.
Sen de ya, sen de. Hadi bakalım ne giyeceksin, rahat bir şeyler giy.
Ne demek o? Sen gelmiyor musun?
Kız ben senin velin miyim, niye geleyim?
E, okunmuş şekerleri verirken öyle demiyordun ama.
Hmm, doğru. Ee, ama ben biraz cezalıyım. Biz bugün o yüzden Defne ile miniklere kahvaltı hazırlayacağız. Sen de güzelce sınavına gidip gireceksin, tamam mı? Sen kucağa geliyorsun. Yaren abla da hazırlanıyor. Yaren ablaya bir şans öpücüğü at bakalım. Hadi. Oh. İlaçlarını içtin mi fare?
Kızlar, içinizden biriniz bütün duaları okuyun. Az sonra kaderimiz yazılacak.
Kızlar benim kalbim sıkışıyor ya. Çok heyecanlandım.
Sana ne oluyor ya? Garanti kazanacaksın kızım sen.
Bu sene olmazsa seneye bir daha girersin. Rahat ol. Kimliğin üzerinde mi?
Yaren, hadi. Yaren geliş belgeni çıkar.
Sakin ol.
Buraya koymuştum, da yok.
Şaka. Saçmalama. Akşam çantaya koymadın mı?
Ko- koydum koymaz olur muyum ama yok şu an.
E doğru ara şunu hadi.
Doğru arıyorum işte, yok.
Tamam hadi çıkar şuraya. Bu tamam tamam hadi doğru ara şunu. Doğru ara doğru ara.
On dakika sonra kapılar kapanacak. Herkes acele etsin.
Yaren git yurda bak, belki odada bir yerde düşmüştür ha. Hadi Yaren hadi koş. Yaren koş.
Bülent abi, Bülent abi, Bülent abi aç kapıyı.
Çocuklar açılın bakayım. Durun, durun, durun. Yaren ne yapıyorsun? Neden sınavda değilsin?
Giriş belgemi bulamıyorum.
Nasıl olur? Hayır, çantana baktın mı? İyice baktın mı kızım?
Çantama koymuştum.
Yaren, sakin ol.
Şimdi bulamıyorum. Belki görmüşsünüzdür. Görmediniz mi?
Hayır, görmedim, görmedim kızım. Sakin ol.
Sakin olamam ben, sakin olamam. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Nerede?
Yaren, sınav çoktan başladı.
Yok. Yok. Yok, yok, yok. Başlamadı. Başlamadı. Sınav başlamadı. Sınav başlamadı benim. Ben bulacağım onu. Benim, benim başka, benim başka çarem yok. Benim, benim başka çarem yok.
Yapacak bir şey yok Yaren.
Bizim başka çaremiz yok ki.
Ben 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 sınava gireceğim. Sonra sonra üniversiteyi kazanacağım.
Evet, evet.
Sonra ben doktor olacağım. Doktor olacağım ben ben. Eda ile burada çok güzel bir evimiz olacak. Çok güzel bir evimiz olacak. De Defne var. De Defne var ben. Ben, ben onu iyileştireceğim ben. Ben onu ben ona bakacağım. Ben, ben bakacağım ona. Tamam mı?
Al Defne'yi. Al. Çekil. Çekil.
Ben gireceğim o sınava.
Yaren.
Eda, Eda, sınava giriş belgem yok. Giriş belgem yok. Bulamıyorum.
Su. Sevim anne su.
Bulamıyorum.
Tamam.
Bulamıyorum. Eda, bulamıyorum. Ne yapacağız biz? Biz ne yapacağız?
Çıkart. Çıkart. Nefes al. Çıkart nefes al.
Bulamıyorum.
Nefes al bak çıkart tamam. Tamam.
Kaybettim.
Çıkart. Ha.
Eda, yapamadım. Ben yapamadım. Ben Ben bizi kurtaramadım Eda.
Hayır.
Ben, ben bizi kurtaramadım.
Hayır Yaren.
Bizi kurtaramadım. Hayır. Eda, biz ne yapacağız?
Yaren. Yaren.
Eda. Biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.